Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Yalın. Bugün sizlerle birlikte Minecraft çizimlerimizin 6. bölümü olan yay resmi çizeceğiz. Yay resmini çizmek için kullanacağımız kalemler koyu kahverengi, açık kahverengi ve kurşun bu kalem. Hadi videomuza geçelim. Önce elimize koyu kahverengi boyamızı alarak bir blok boyuyoruz. Aşağı taraflardan yine. Daha sonra 4 tane böyle, 3 tane böyle, sonra kurşun kalemle 1, 1, 1 böyle, sonra 3 tane böyle, 4 tane de böyle. Hemen ben onları boyayıp geleyim. Evet arkadaşlar, boyadım ve buradan bir kare daha boyuyoruz. Sonra buradan yine 4 tane buradan, 3 tane buradan ve 2 tane buradan yapıyoruz bu sefer. Sonra alt taraftan yine 4 tane buradan, 3 tane buradan, 2 tane de buradan yapıyoruz. Ve ben hemen onları boyayıp yine geleceğim. Evet arkadaşlar, boyadım ve şimdiden yayımız şekil almaya başladı. Sonra yine elimize koyu kahverengiyle şurayı ve şurayı boyuyoruz. Burayı ve burayı boyadıktan sonra elimize yine kurşun kalemimizi alıyoruz ve burayı, burayı ve burayı boyuyoruz. Çok bastırmadan. Böyle boyuyoruz. Sonra buralar hiç boyalı kalmayacak. Önceki şeylerden çıkan, kaçan tozlar orada kalacak. Böyle buraya böyle bastırıyorsunuz. Şöyle hafif hafif boyayıp. Ondan sonra yan tarafları siliyoruz. Ben hemen sileyim. Evet arkadaşlar, şimdi buranın aralarını açık kalemle boyuyoruz. Evet arkadaşlar, boyadım ve geldim. Şimdi şuradan şuraya kadar çaprazlamasına çapraz çapraz boyayacağız. Evet arkadaşlar, okumuz tamamlandı. Videoma like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.